Malt ekstraktı ile ilgili sıkça sorulan sorular. Malt ekstraktı soğuk proseslere, dondurma, soğuk içecek nasıl entegre edilir? Soğuk proseslerde malt ekstraktı öncelikle 40 ile 50 derece gibi ılık suda tamamen çözünür hale getirilmelidir. Hazırlanan konsantre çözelti kademeli olarak soğutularak proses sıcaklığına indirilir. Ani sıcaklık düşüşleri, şok soğutma uygulanmamalıdır. Dondurma mikslerine ekleme genellikle 4 ile 10 derece arasında homojenizasyon öncesinde gerçekleştirilmelidir. Soğuk içecek formülasyonlarında malt ekstraktı ayrı bir tankta çözülmeli, filtrasyon işleminden geçirildikten sonra karıştırılmalıdır. Yüksek kayma hızlı yani high shear karıştırıcılar düşük sıcaklıklarda daha etkin dispersiyon sağlar. Üründe enzim aktivitesi istenmiyorsa pastörize malt ekstraktı tercih edilmelidir. Donma noktası depresyonu malt ekstraktının şeker kompozisyonuna, glikoz, maltoz, maltotrioz oranına bağlı olarak değişir. Kristalizasyon riski yüksek ürünlerde maltodekstrin oranı yüksek ekstraktlar tercih edilerek stabilite artırılabilir. Soğuk zincirin korunması için işlemler hızlı yürütülmeli ve ürün derhal soğutulmalıdır. Mikrobiyolojik stabilitenin korunması amacıyla su aktivitesi düzenli olarak kontrol edilmelidir. Malt ekstraktı ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.